Tike, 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 tike. Süt, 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 süt.
Hayır anneciğim, sen veremezsin Miran.
Süt düştü, süt.
Miran. Miran. De ki dede.
Dede.
Seni özledim.
Si. Sütüm.
Özledim.
Sütüm.
Evet. Nene.
Nene.
Seni çok seviyorum.
Si. Çok. Si.
Aferin sana. Ama sesini yükselt, duymadım. De nene.
Nene.
Seni çok seviyorum.
Si. Çok. Si.
Dede seni çok özledim.
Dede. Diye. Çok. Baba.
Baba seni çok seviyorum.
Size. Çok.
Söyle bakayım, seviyorum.
Seviyorum.
Aferin sana. Öpücük at şimdi. Oh, aferin. Şimdi kardeşini de öp. Aferin sana.
Anne yapacağız.